Fallout oyunlarındaki ana karakterlerin oyun bittikten sonra ne yaptığı büyük bir sır. Bazılarını biliyoruz, bazılarını ise tahmin edebiliyoruz. Örneğin ilk oyundaki ana karakterimiz olan Vault Dweller oyun bittikten sonra kuzeye doğru yola çıkıyor. Yanına katılan bir grup insan ile birlikte Arroyo adında bir kasaba kuruyor. Ardından Vault Dweller'ın anılarını yazıp ortadan kayboluyor. Kendisini Fallout Brotherhood of Steel oyununda görsek bile bu oyunun pek ciddiye alınacak bir tarafı olmadığını varsayarsak kabilesini terk ettikten sonra öldüğünü tahmin edebiliriz. İkinci oyundaki ana karakterimiz ise kabilenin Elder'ı, bir nevi lideri oluyor. Fakat Fallout New Vegas'ta kendisinin aracına, giysisine ve matarasına rastlayabiliyoruz. Bazıları bu aracın konumunu baz alarak Zırtapoz Noonan'ın Chosen One olduğunu tahmin ediyor. New Vegas'taki ana karakterimizin ne yapacağı ise tamamen bize kalmış. Legion'a veya NCR'a katılmış, Yes Man ile çalışıp New Vegas'ın hakimi olmuş veya Mr. House'un tetikçisi olmuş olabilir. Fallout 4'teki karakterimiz ise muhtemelen kendi yerleşkesini geliştirmeye çalışarak Commonwealth'ı daha yaşanabilir bir hale getirmiş olabilir. Fark ettiyseniz karakterlerden birini, 3. oyunun ana karakteri olan Lone Wanderer'ı atladım. Bunun nedeni Lone Wanderer'ın şu an ne yaptığı hakkında neredeyse hiçbir bilgiye sahip olmamamız. Lone Wanderer hakkında doğru kabul ettiğimiz son bilgi, Fallout 3'ten 20 yıl sonra 2297 yılındayken Moira Brown'un yazdığı bir terminal kaydıdır. Fakat bu kayıt bize gerçekten hiç yardımcı olmuyor. Çünkü Moira Brown yalnız gezgini herkesin tanıdığını fakat kadın mı erkek mi veya iyi birisi mi yoksa kötü birisi mi olduğu konusunda kimsenin hemfikir olmadığını söylüyor. Anlayacağınız bu kişi hakkında çok az bilgiye sahibiz. Fallout Shelter'da Lone Wanderer adında bir silah var. Fallout 4'te de Lone Wanderer adında bir perk var. Ancak bunlar da bize hiç yardımcı olmuyor. İşin özü Lone Wanderer'a ne olduğu hakkında en ufak fikrimiz dahi yok. Ben de bu gibi durumlarda yapılabilecek en iyi şeyi yapacağım, yani varsayımlarda bulunacağım. İyi seyirler. İlk teorimiz Lone Wanderer'ın Railroad'a katılması ile ilgili. Hatırlarsanız Railroad'u ilk kez Fallout 3'teki bir yan görevde görüyorduk ve onlara yardım edebiliyorduk. Lone Wanderer'ın Commonwealth'te bulunan Railroad merkezini bir şekilde keşfedip Railroad'a katıldığını varsayarsak geriye tek bir soru kalıyor. Lone Wanderer'ı neden Fallout 4'te görmedik? Nasıl olsa 3. oyun ile 4. oyun arasında yalnızca 10 yıllık bir fark var. Aslında Lone Wanderer'ı görmüş olabiliriz. Nasıl olsa Railroad üyeleri aslında birer ajan. Bunun anlamı da çok iyi gizlenebiliyor olmaları. Yani Lone Wanderer yeni bir isme sahip olabilir. Ayrıca Fallout evrenindeki doktorların insanların görünüşünü baştan aşağı değiştirebilecek estetik ameliyatlar yapabildiğini de düşünürsek Lone Wanderer yüzünü dahi değiştirmiş olabilir. Bu noktadan sonra işler bayağı ilginçleşiyor. Çünkü tüm bu anlattıklarımı göz önüne alırsak Lone Wanderer Railroad'daki herkes olabilir.
Ancak biri var ki Lone Wanderer ile oldukça ilginç benzerliklere ve bağlantılara sahip. Bu kişi ise Deacon'dan başkası değil. Bayağı uçuk bir teori gibi gözüküyor olabilir ancak dediğim gibi bu iki kişi arasında bayağı garip bağlantılar var. Mesela Deacon aslında Deacon'ın gerçek ismi değil. Deacon ismi aslında bu kişinin Railroad'da kullandığı bir kod ismi. Hatta Deacon isminin de ilginç bir hikayesi var. Biliyorsunuz Fallout 3'te bayağı bir İncil göndermesi bulunuyor. Deacon ismini Türkçe'ye diyakoz olarak çevirebiliriz. Bunun anlamı da papaza yardımcı olan kişidir. Bu durumda Lone Wanderer'ın babası James, kapital çorak topraklardaki suyu arıtmak isteyen bir papaz. Lone Wanderer ise onun yardımcısı yani diyakoz oluyor. Anlayacağınız Lone Wanderer kapital çorak topraklardaki görevini bitirdikten sonra babasına olan saygısından ötürü Deacon ismini almış olabilir. Ayrıca Deacon'ın gerçek ismini bilmememiz bir yana karşımızdaki bu kişinin tam anlamıyla her şeyi bir muamma. Beyaz bir erkek olarak görmemize rağmen sık sık yüzünü değiştirdiği ve sürekli yalan söylediği göz önüne alınırsa Deacon'ın hem ismi hem görüntüsü hem de cinsiyeti tam anlamıyla bir muamma. Tüm bunlar bir kenara, Deacon ara sıra Sole Survivor ile olan takımlarına bir isim bulma konusunu açıp Code Violet ismini önerecek. Bu isim ise Fallout 3'teki Railroad görevi ile bağlantılı. Code Violet, görevdeki Synth'i bulmak için önemli bir şeydi. Eğer Deacon Lone Wanderer ise kurtardığı ilk Synth'i ona hatırlattığı için Code Violet ismini unutamamış olabilir. Elbette bu teori kusursuz değil. Mesela Deacon ismi Railroad üyeleri arasındaki bir şaka olabilir. Üstelik Deacon Brotherhood of Steel'dan nefret ediyor. Brotherhood of Steel'a inanılmaz yardımları dokunmuş bir kişinin bu gruptan nefret etmesi pek mümkün değil. Belki Fallout 3'teki Brotherhood of Steel ile Fallout 4'teki Brotherhood of Steel arasındaki farklardan dolayı gruptan nefret ediyor olabilir. Ancak Lone Wanderer ile Deacon'ın aynı kişi olmadığı konusunda elimizdeki en büyük kanıt, Lone Wanderer'ın barınaktan çıktığı yıl olan 2277'den önce girilmiş kayıtlarda Deacon'a rastlıyor oluşumuz. Bir diğer teori ise Lone Wanderer'ın aslında bir simülasyonun içinde olduğu ile ilgili. Biliyorsunuz Fallout 3'te birden fazla simülasyona rastlıyoruz. Barınak 112'deki simülasyondan tutun Anchorage Savaşı ile ilgili bir simülasyona kadar pek çok simülasyon mevcut. Teoriye göre Fallout 3'ün tamamı Barınak 112'deki simülasyonun bir parçası. Buna kanıt olarak Barınak 112'deki simülasyona girmeden önce gördüğümüz görüntüler ile oyunun yükleme ekranlarının oldukça benzer olması gösterilebilir. Bir diğer şey ise Barınak 112'deki simülasyon ile Kapital Çorak Topraklardaki durum arasında bazı bağlantılar kurabilecek olmamız. Hatırlarsanız Barınak 112'deki simülasyonda 3 önemli şey görüyorduk.
Bunlar simülasyonun yöneticisi olan Dr. Stanislaus Brown, babamız James ve simülasyona etki edebileceğimiz arıza koruma terminali. Eğer Fallout 3 bir simülasyonsa Stanislaus Brown Enclave'i, Project Purity arıza koruma terminalini, babamız James ise simülasyonu durdurmaya çalışan bir kahramanı temsil ediyor olabilir. Babamızın amacı da Project Purity'yi etkinleştirerek simülasyonu kapatmaktı. Oyunun sonunda Project Purity'yi etkinleştirdiğimizde ise simülasyon kapanıyor ve oyuna devam edemiyorduk. Bu teori de bayağı ilginç fakat Broken Steel eklentisinden sonra teorinin gerçek olma ihtimali bayağı bir düştü. Bir başka teoriye göre Lone Wanderer içinde bulunduğu gezegen dahil her şeyi arkasında bırakmış ve Mothership Zeta'ya yerleşmiş olabilir. Mothership Zeta ek paketini kısaca anlatmak gerekirse, garip bir sinyal alıyor, sinyale gittiğimizde uzaylılar tarafından kaçırılıyor, uyandıktan sonra kaçırılan diğer insanlar ile birlik olup Mothership Zeta'yı ele geçiriyorduk. Bu noktadan sonra Mothership Zeta ile Kapital Çorak Topraklar arasında ışınlanabiliyorduk. Belki de Lone Wanderer bu noktada Kapital Çorak Topraklara geri dönmek yerine Mothership Zeta'da kalmış olabilir. Gemideki insanlardan birisi olan Sally'nin uzaylı teknolojisine olan hakimiyeti göz önüne alınırsa bir noktadan sonra gemiyi istedikleri gibi kullanmış olabilirler. Belki farklı bir kıtaya gitmişlerdir. Belki Death Ray'i kullanarak bazı bölgeleri yok etmişlerdir. Belki de dünyayı arkalarında bırakmış ve bambaşka bir gezegene doğru yola çıkmışlardır. Bir diğer teori ise Lone Wanderer'ın Mojave'ye gitmesini konu alıyor. Fallout 3 ve New Vegas arasında yalnızca 4 yıl var ve Fallout 3'teki bazı önemli şeyler Fallout New Vegas'ta da yer alıyor. Mesela Lone Wanderer'ın yardımıyla hazırlanan Çorak Topraklar Hayatta Kalma Rehberi bunlardan birisi. Elbette bu tarz şeyler ile Lone Wanderer arasında bağlantı kurmak çok mantıklı değil. Mesela hayatta kalma rehberi kervanlar aracılığıyla Mojave'ye gelmiş olabilir. Ancak Lone Wanderer ile ilgili bulabileceğimiz tek şeyler bunlar da değil. Çünkü bizzat Lone Wanderer ile alakalı olabilecek bazı şeylere rastlamak da mümkün. New Vegas Strip'teki bir otel olan Barınak 21'in sahibi sayılabilecek Sarah'ın odasında Lone Wanderer'ın ebeveynlerinin bir fotoğrafı var. Bu geliştiricilerin önceki oyundaki şeyleri New Vegas'a ekleyerek çeşitlilik yaratmak istemesi sebebiyle yanlışlıkla konmuş olabilir. Belki de istenerek konmuştur. Eğer istenerek konduğunu düşünürsek Lone Wanderer'ın seyahat ettiği ve bir noktada Mojave'ye gelip Barınak 21'de kaldığı sonucuna varıyoruz. Fakat bunu doğru kabul ettiğimizde yeni sorular ortaya çıkıyor. New Vegas'ta Lone Wanderer ile karşılaşmasak bile bu fotoğrafı görebiliyoruz. Eğer Lone Wanderer başka bir yere gittiyse neden bu fotoğraf orada kalsın ki? Ya da neden fotoğraf Sarah'ın odasında? Kimsenin Lone Wanderer hakkında konuşmamasına değinmiyorum bile. Bu teori de öncekine benziyor. Bir noktada Lone Wanderer seyahat etmeye başlamış, parası bitince de kuryelik gibi meslekler yapmaya başlamıştır.
Bir noktada Mojave'de bir iş kabul etmiş ancak kafasından vurularak hafızasını kaybetmiş olabilir. İşin özü Lone Wanderer ile kurye aynı kişi olabilir. Bu teorinin bazı sıkıntıları var. Mesela bu teoriyi kabul eden insanların çoğu kuryenin hafızasını kaybettiğini düşünür. Ancak New Vegas'ı benim gibi oynayıp tüm diyalogları okursanız kuryenin geçmişini hatırladığını görebilirsiniz. Ancak teoriye devam edelim. Nasıl olsa hafıza kaybı yaşayan insanlar geçmişlerinin bir kısmını hatırlıyor olabilir. Belki de kuryelik zamanını hatırlamış ama kapital çorak topraklarda geçirdiği zamanı unutmuştur. Ancak kuryenin yaşını dahi seçebildiğinizi göz önüne alırsanız bu teorinin gerçek olma ihtimali çok az. Son teorimiz ise Lone Wanderer'ın ölmesiyle ilgili. Bu aslında biraz karışık bir konu. Broken Steel eklentisinden önce Lone Wanderer, Project Prote'nin çalışması için kendisini feda ediyordu. Ancak Broken Steel eklentisi çıktıktan sonra Lone Wanderer'ın aslında komaya girdiğini ve bir süre sonra uyandığını öğrendik. Bu teoriye göre Broken Steel eklentisi yaşanmamış olabilir. Bu küçük bir şey gibi gözükebilir fakat biraz düşünürseniz eğer bu eklenti yaşanmadıysa Enclave'in hala aktif olduğu sonucuna varabilirsiniz. Bu da Fallout evreninin geleceği için oldukça büyük bir olay. Ancak Enclave severler hemen sevinmesin. Çünkü Lone Wanderer ölmüş olsa bile Broken Steel'deki olayların yaşanmış olma ihtimali var. Düşünsenize, Broken Steel'dan Lone Wanderer'ı çıkarırsanız bile hikayede neredeyse hiçbir değişiklik olmaz. En güçlü dönemlerini yaşayan Brotherhood of Steel, Adams Hava Kuvvetleri üssünü Lone Wanderer'ın yardımı olmadan da havaya uçurmuş olabilir. Bir videonun daha sonuna geldik. Tüm bu anlattığım şeylere rağmen Lone Wanderer'a ne olduğunu bilmiyoruz. Belki tüm bu anlattıklarım yerine daha basit bir hayat yaşamayı tercih etmiştir. Belki farklı maceralar aramak için başka yerlere seyahat etmiştir. Belki de bambaşka şeyler yaşamıştır. En nihayetinde tüm bu anlattıklarım varsayımlardan ibaret. Çünkü bu yapabileceğimiz en iyi şey. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve unutmadan Türk Fallout topluluğunu bir arada görmek istiyorsanız Fallout Türkiye sunucumuza hepiniz davetlisiniz.